Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün harika bir patatesli börek yapacağız. Oklava yok, merdane yok. Evinizde un, su, tuz varsa hemen patatesli harika bir börek misafirlerimize, kahvaltıya, her yere yakışan harika bir börek. Hemen malzemelerimize geçelim. Burada 5 su bardağı 200 milimlik bardakla unum var. Ölçümüz bir tepsilik arkadaşlar. Çoğaltabilirsiniz de ölçüyü. Tamamen size kalmış. 5 su bardağı 200 milimlik bardakla unum var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Burada çok az 1 çay kaşığı kuru mayam var. Patatesli yapacağım için içinin yumuşak dışının çıtır olmasını istiyorum. O yüzden maya kullandım. 1 çay bardağı da kuru mayam var. Hepsini karıştırıyorum. 2 su bardağı suyumuz var burada. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsini döküyorum. Ölçülerimiz tam ölçü. Birebir tutan ölçü arkadaşlar. Açıklama kısmına ben ölçülerini yazıyorum. Daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Aşırı yumuşak olmayacak hamurumuz. Sert bir hamur yapacağız. Hamurumuz yumuşak olursa yağla beraber açacağız arkadaşlar. Açtığımız zaman delinir. O yüzden birazcık sert olacak hamurumuz. Bu ölçüler birebir tutan bir ölçü. İnşallah denersiniz. Kıvamı çok güzel oldu. Evet, kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın.
Bir 5 dakika ben bu hamurumuzu bu şekilde yoğuracağım. Ne kadar uzun süre yoğurursanız o kadar güzel açılır hamurumuz. Güzel sonuç alırsınız arkadaşlar. Hamurumu tezgaha aldım arkadaşlar. Tezgahta yoğuruyorum. Görüyorsunuz hamurumuzun kıvamını. Dediğim gibi ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel açılır hamurumuz. Gördüğünüz gibi o kadar güzel özlendi ki. Şimdi hamurumuzu dinlendirmeye alacağız. Bir 20 dakika dinlendireceğiz arkadaşlar. Bakın kıvamına. Şimdi üzerini kapatıyorum. Bir 20 dakika dinlendireceğim. Tavamızı ocağa koyuyoruz. İç harcımız için 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı döktüm. 1 yemek kaşığı biber salçamı da koydum. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Patatesli yaptığınız zaman bu iç harcı yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Biber salçası benim kendi evde yaptığım biber salçası. Video çekmiştim. Oradan bakabilirsiniz. Ev yapımı biber salçası. Gerçekten muhteşem oluyor arkadaşlar. Birazcık salçamız kızarsın. Salçamı pişirdim ama gene de yağ da kızarınca daha bir lezzetli oluyor.
Salçamız kızardıktan sonra burada 1 kilo patatesimiz var. Ezdim, soydum patatesimi. Güzelce patatesimizi harmanlıyoruz. İyice birbirine geçecek şekilde. Patatesinizi güzelce ezin. İyice harmanladıktan sonra birazcık karabiber atacağız. Baharatını tamamen sizin kendi damak zevkinize göre yarım çay kaşığı. Diğer baharatlardan da kullanabilirsiniz dilerseniz. Ben tercih etmedim. Sadece karabiber koydum. Pul biber de biber salçamı kendim yaptığım için pul biber yerine koydum arkadaşlar. O yüzden eğer siz biber salçası sevmiyorsanız, domates salçası kullanacaksanız bir tatlı kaşığı da pul biber atın. Ben salçam biber salçası olduğu için kullanmadım. Bu kadar yeterli. Gerçekten harika bir görüntü oldu. Muhteşem. Altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Malzemelerimi hazırladım. Hamurumuzu 20 dakika dinlendirdim. Gördüğünüz gibi tezgahımıza birazcık unumuzu serpiyorum. Tezgahımıza hamurumuzu alıyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler alacağım arkadaşlar. 10 tane beze çıkaracağım buradan. Hemen bezelerimizi tutalım. Tek seferde dolapta bekletmek yok kesinlikle.
Harika bir börek yapacağız arkadaşlar. Zamandan tasarruf, zamanımız değerli. Asla dolapta bekletmeyeceğiz. Tel tel ayrılan, içi yumuşak, dışı çıtır. Harika bir böreğimiz olacak. Bezelerimizi tutalım. Bezelerimi tuttum arkadaşlar. 10 tane beze çıkardım. Şimdi açmaya başlıyorum. Hafifçe bir unumu serpiyorum. Servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Kesinlikle dolapta bekletmeyeceğim. Zamandan tasarruf edeceğiz. Harika açılan hamurlarımız olacak gerçekten. O kadar pratik yapacağız ki. Bu kadar açılması yeterli. Buraya servis tabağı büyüklüğünde hafifçe derin bir borcam aldım. Hemen altını yağlayacağım. Dediğim gibi çok pratik gerçekten. Bismillah. Şimdi hamurumuzun her yerine sıvı yağ gelinceye kadar güzelce yağlıyoruz. Burada arkadaşlar 100 gram margarini erittim. Bir çay bardağı sıvı yağını da döktüm içerisine. İkisini karıştırdım. Şimdi bolca sürdüm. Kenara kaldırdım. Tekrar bunu açıyorum. Çok fazla unlamayın. Zaten hamurumuz kıvamlı bir hamur olduğu için una ihtiyaç duymayacaktır. Bu tarafı yağlı olduğu için kesinlikle yağlamıyorum. Bakın zaten şöyle göstereyim. Bakın zaten yağlanmış. Gördüğünüz gibi. Hemen bu tarafını bolca yağlıyorum. Diğer hamuruma geçiyorum.
Bu şekilde 10 tane bezemi yapacağım arkadaşlar. Çok büyük açmanıza zaten gerek yok. O şimdi birazdan o kadar güzel açılacak ki hamurumuz, inanın. Baklava hamurundan daha ince olacak. Bu kadar yeterli. Bu tarafını bolca yağlıyoruz kesinlikle. Hiçbir yerinde kuru yer kalmayacak. Bu şekilde 10 tane bezemi bu şekilde yapacağım. Şimdi en son bezemi açıyorum arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Oklavamı, unumu kaldırıyorum. Şimdi en son bezemi yağlayacağım. Dediğim gibi hiçbir yerinde kuru kalmayacak. Bu şekilde yağlayacağım en son bezemi. Yağımı da kaldırıyorum. Şimdi püf noktası arkadaşlar burası. Dediğim gibi zamandan tasarruf ediyoruz. Şimdi en önce açtığım hamurumuzun üstünü altına, altını üstüne getiriyorum. Bakın bu şekilde. Ben 10 tane bezeyi açıncaya kadar ilk açtığım beze yumuşadı. Havalar sıcak olduğu için çok fazla bekletmenize gerek yok. Dolapta bekletmenize asla gerek yok. Hemen bir çırpıda görüyorsunuz bak. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi o kadar güzel açılıyor ki kenarlarından hafifçe kaldırın. Şu şekilde. Eğer kaldırmazsanız yırtılır hamurunuz. Şöyle kaldırın. Uçlarını inceltelim. Hamurumuzun yırtılması çok da önemli değil. Zaten katlayacağımız için asla dışarıdan hazır almanıza hiç gerek yok. Çok pratik. Zamandan tasarruf, harika bir lezzet gerçekten. Bak.
Şimdi bu şekilde kenarlarını açıyorum. Böyle birleştireceğim. Kenarlarını birleştirdikten sonra arkadaşlar tekrar bir kat daha katlayacağım. Şu şekilde. Şimdi ortadan keseceğim. Tam ortadan keseceğim. Kestikten sonra bu şekilde şöyle kestiğim tarafları böyle uçuca getireceğim. İç harcı yaptığım patatesten dolu dolu koyacağım. Şöyle böyle kapatacağım. Kapattıktan sonra bakın bu şekilde bir şekil vereceğim. Şöyle. Bakın arkadaşlar böyle kapattım. Kapattıktan sonra şöyle bu şekilde gördüğünüz gibi harika bir şekil verdim. Bunları tepsime kaldıracağım. Bakın çıtır çıtır olacağı, içi yumuşak dışı çıtır olacağı buradan belli arkadaşlar. Kesinlikle. Bir tane daha göstereyim size. Bir tane daha bezemizi alıyorum. Bakın. Şuradan şöyle inanın yufka hamurundan daha ince oluyor böreklerimiz. O kadar sizlere garanti ediyorum. Bakın. Kenarlarından hafif yırtılmalar oluyor. Olabilir onlar. Çünkü çok fazla inceltiyoruz. O kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar. Tel tel ayrılan. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle. Şimdi bakın bu şekilde. Şöyle açıyorum. Şu uçlarını böyle birleştiriyorum. Bunu birleştirdikten sonra tekrar bir daha katlıyorum.
Tam ortasından kesiyorum. Kestiğim tarafı bu tarafa koyuyorum. Uç olan kısmına iç harcımı yerleştiriyorum. Bakın. Böyle bu şekilde. Bunu kapatıyorum. Bunu kapattıktan sonra şöyle bakın. Bu tarafa. Diğer tarafa. Bu tarafa. Bu tarafa arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Böyle kapatıyorum. Bakın. Şöyle. Şöyle. Görüyorsunuz. Bu şekilde devam edeceğim. Bakın. Son bezemizi de aldım arkadaşlar. Son bezemizi de açalım. Bir çırpıda bekletmeden harika bir tepsi börek yaptık. Zamandan tasarruf ettik. İnşallah denersiniz. Kesinlikle deneyin. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Gerçekten favori böreğiniz olacak arkadaşlar. Ev halkı bayılacak. Size o kadar garanti ediyorum. Bakın görüyorsunuz. Bir çırpıda açılıyor. Kesinlikle. Eğer püf noktalarına dikkat ederseniz inanın yapılamayacak hiçbir şey yok. Bu şekilde. Bir de buraya kapatıyoruz. Hemen keselim. Tam ortasından keseceğiz. İç harcımızdan da koyalım. Bakın bu şekilde kapatıyoruz. Bir bu tarafa, bir bu tarafa arkadaşlar. Bir buraya, bir de buraya. Tekrar göstereyim. Bakın kapatıyorum. İç harcımın üzerine bakın. Bir de bu tarafa, bir de bu tarafa. Bu kadar.
Bu kadar arkadaşlar, görüyorsunuz. Tezgahımı sileyim. Gördüğünüz gibi bir tepsi ölçümüz. Bakın kabarcıkları bu çıtır çıtır olacağını gösteriyor. Bakın görüyorsunuz. Kesinlikle harika oldu böreğimiz. Şimdi burada artan yağımız vardı. Ben bir tane yumurta sarısını kırdım içerisine. Yağımızla beraber yumurta sarımızı böreklerimizin üzerine sürüyorum arkadaşlar. İyice çırpıyorum. Her yerine gelecek şekilde. Kesinlikle harika bir börek. İnşallah denersiniz. %100 size garanti veriyorum arkadaşlar. Favori böreğiniz olacak. Görüntüsünün de güzel olması lazım. Lezzeti kesinlikle, içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır olacak. Yapması çok kolay. Asla bekletmek yok, bir çırpıda. Bolca sürelim. Şimdi 200 derece fırına önceden ısıtalım fırınımızı arkadaşlar. 200 derece sıcak fırına altı üstü güzelce pişinceye kadar pişirmeye gönderelim. Böreğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Bakın arkadaşlar. İçi yumuşacık. Tel tel ayrılan kesinlikle harika bir börek. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Kesinlikle denemeniz gereken bir börek. İnşallah denersiniz. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Görüyorsunuz. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.